Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıf çalışma kılavuzumuza devam ediyoruz. Ara tatilin artık son günündeyiz. Ara tatili bitiriyoruz. Ara tatilde de sizler için konsantre güç kampımız olmuştu biliyorsunuz. Umarım takip etmişsinizdir ve verimli geçmiştir sizler için bu ara tatil. Umarım hem biraz dinlenmiş hem de böyle güzelce konu tekrarlarınızı yapmışsınızdır. Şimdi bizler de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10. haftada neler yapacağız, hangi videoları izlememiz gerekiyor hep birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı ile başlıyoruz. Bu söyleyeceğim bütün videoların oynatma listesine videonun alt açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tekrar bir hatırlatmış olayım. Aynı zamanda programın PDF'i de aşağıda alt açıklama kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz de. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan şiirin 3. videosuna geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Minimum 30 soru çözmenizi öneriyoruz. Matematikte biraz konularda ilerledik. Bu hafta duruyoruz ve geçmişte gördüğümüz konuları bir tekrar ediyoruz. Şöyle ara tatilden de çıktık. Zaten tekrarları yapmaya devam ediyoruz. Eğer konu tekrarlarınızı yaptıysanız minimum 80 soru şu ana kadar geldiğiniz konulardan size ödev arkadaşlar. Mutlaka soru çözümü yaparak şimdiye kadar gördüğümüz konuları pekiştiriyoruz. Eğer geçmişteki kılavuzlarda verdiğimiz konu anlatım videolarını izleyemediyseniz, eksik kalan bir şey varsa onları da tamamlayarak verimli bir şekilde geçirebilirsiniz. Haftaya yine konu anlatımlarımızı da videolarımızı da vermeye devam edeceğiz. Ve geçiyoruz fiziğe. Fizikte de aynı şekilde bu hafta tekrar haftası arkadaşlar. Videolarımızda müfredatın bir tık önüne geçtiğimiz için bu hafta duruyoruz. İzlemediğiniz video varsa geçmiş oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz. Veya sadece soru çözümüyle geçirebilirsiniz. Konu tekrarlarınızı yaptıysanız minimum 60 soru şu ana kadar okullarınızda gördüğünüz konulardan mutlaka çözüyoruz arkadaşlar. Ve kimyaya gelirsek kimyasal türler arası etkileşimlerden kimyasal tür videomuz var arkadaşlar. Bu videoyu izliyoruz. Minimum 40 soruyu da mutlaka üzerine çözüyoruz. Biyolojide proteinler, vitaminler iki tane videomuz var izlemenizi önerdiğimiz. Minimum 40 soruda bu hafta bu konuları izledikten sonra soru çözümü yapmanızı öneriyoruz. Elinizdeki kaynaklardan mutlaka soru çözümü yaparak bu konuları pekiştirin arkadaşlar. Ve coğrafyaya bakarsak haritadaki temel kavramlar videomuz var. Minimum 20 soruda bu konunun üzerine çalıştıktan sonra çözmenizi öneriyoruz. Ve yine soru çözüm videolarımız gelmeye devam edecek hafta içinde. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bildirimlerimizi de açıyoruz abone olduktan sonra arkadaşlar. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.